Hamileliğin 39. haftası. Oğlunuzla veya kızınızla tanışmaya hazır mısınız? Bebeğiniz artık 37 haftalık ve yaklaşık olarak bir bal kabağı büyüklüğünde. 50 cm uzunluğa ve 3,3 kilogram ağırlığa sahiptir. Dünyaya adım atmaya ve ebeveynlerinin sıcak karşılamasını görmeye hazır. Gelişiminde neredeyse hiçbir şey değişmedi. Göbek kordonu aracılığıyla annesinden birçok besin ve antikor almaya devam ediyor. Bu, bebeğin doğduğu andan itibaren bağışıklık sistemini güçlendirecek. Doğum gününde bebeğiniz hayatının herhangi bir döneminde olduğundan daha fazla stres hormonuna sahip olacaktır. Gerçek doğum belirtilerini sahte kasılmalardan veya Braxton Hicks kasılmalarından ayırt edebilmeniz bu noktada önemlidir. Doğumun gerçek belirtileri şunlardır: güçlü, uzun ve sık kasılmalar, şiddetli adet ağrısına benzer krampların eşlik ettiği bel ağrısı, amniyotik kesenin yırtılması. Bu genelde kendiliğinden oluşmaz ancak sizin durumunuz buysa temizlenip hastaneye gidiniz. Kanlı mukoza kaybı ise rahim ağzının genişlemeye başladığını gösterir. Doğuma hazırlık için öğrendiğiniz her şeyi gözden geçirin. Haber vermeniz gereken kişileri arayın. Bavulunuzda sizin ve bebeğinizin ihtiyacı olan her şeyin tam olduğunu kontrol edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.